Bir iskele burası. Farkındaysanız eski iskele haline getiriyoruz burayı şu anda. Öndeki emekler eviyle beraber bu da ona uyumlu hale getiriyoruz. Ve ibareler de koyduk oraya, tablolar da koyduk. Eski iskelede neler yapıldığına dair. Tabi burada yolcu taşımacılığı yapılıyor. Bunun haricinde asıl yük taşımacılığı yapılıyor. Bartın bir ticaret merkezi. Bu İstanbul'dan gelen mallar İç Anadolu'ya doğru yayılıyor. Özellikle Safranbolu ve diğer bölgelere, Çaycuma, diğer bölgelere yayılıyor. Ayrıca başka bir şey daha var ki gazhane var bizim burada. Gazhane. Yani gazhane değil mi? Gaz deposu var daha böyle orada. Oraya da gazı da yine bu teknelerle getiriyorlar, boşaltıyorlar. Böyle bir özelliği olan bir yer burası. Sonra buralarda kum alınıyordu. Kum alınıyordu. Peki daha ileride ne yapılıyordu? Tekne yapılıyor. Tersane Caddesi'nin denmesinin sebebi o. Ve üzerine nakliye yapılabilen tek ırmak. Tabii biz bugün ne yapıyoruz? Hem Çağlayan'ı eski özelliğine kavuşturduk. Orayı çok modern bir hale getirdik. Vatandaşlarımızın gelebileceği halde ağaçlarla yaptık da bunlar yaprak taş ve ağaçlarla yaptık. Eski İskele dediğimiz yerden Çağlayan'a teknelerimiz gidebilsinler. Buradaki vatandaşların turlar yapılabilsin. Onu arz ediyoruz. Bugün de bunu nasıl yapacağımıza bakacağız. Kaç dakikada gidiyoruz, nasıl gidiliyor? Oraya inildiğinde orada piknik yapacak vatandaşların pikniği yapabilsinler. Termosunu getirip orada inebilsinler. Bunu sağlamak istiyoruz. Yani bu bir turizmdir. Artı Bartın halkının da özlediği bir şeydir. Bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz şu anda. Bunlar daha evvelden buraya kanalizasyon akarken her gün 12.000 ton. Bu mümkün değildi. Şimdi ise temizlenmiş bir ırmak. Nasıl temizlenmiş bir ırmak? Artık yavaş yavaş kendini bulmaya başladı ırmak. 3-4 yıldan beri artık her gün 12.000 ton kanalizasyon artık gitmiyor şu anda ırmağa. O noktada bizler de Allah'ın izniyle bu temizlenmiş ırmakta, yani tertemiz ırmakta, üzerine nakliye yapılabilen ırmakta, tek ırmak Türkiye'deki bu Bartın ırmağının üzerinde bu etkinlikleri yapalım arzu ediyoruz. 4-5 seneden beri bunlar yapılmaya başlanmıştı. Bugün de Çağlayan'a bir etkinlik yapılabilsin arzu ediyoruz. Yani daha sonra da bu limana kadarki bölüme kadar gidilebilsin, gelinebilsin arzu ediyoruz. Böyle bir çalışma yapılıyor. Irmak Islah Projesi'yle de bu daha da netleşecek. İnşallah onun da ihalesi yapıldıktan sonra devlet suyuysa bir devlet projesi, onu yapıldıktan sonra bu daha güzel olacak. Bunun bir başlangıcı olsun diyoruz biz. Yapılıyordu ama Çağlayan'a kadar gidilemiyordu. Orada yaptığımız çalışmalarla Çağlayan'ın bölgesi derinleştirildi. Dönülebiliyor. Bir de orada küçük bir iskele yaptık. Tahtadan bir iskele yaptık. İnşallah güzel olacak bunlar inşallah.
Sağ olun.